Selamlar herkese. Ubisoft bugün yaptığı Investors Call etkinliği içerisinde, yani yatırımcı etkinliği içerisinde Assassin's Creed Kod adı Red'in ne zaman çıkacağını kesin bir dille açıklamış oldu. Bu oyuna dahil olmak üzere dört tane oyunun iki bin yirmi beş Mart otuz bire kadar çıkacak kesinlikle açıklanmış oldu. Peki bu yatırımcı etkinliği ne? Şöyle açıklayabiliriz aslında, işte Ubisoft potansiyel yatırımcılara, potansiyel parası olanlara diyor ki benim böyle projelerim var. Projelerim içerisinde şu bu zaman çıkabilir. Böyle projeler içerisinde şu andan bana para verip yatırırsan, diyelim ki iki bin T L bana yatırdın. İlerleyen zamanlarda bunun değeri artacağı için iki bin T L'den on bin T L olabilir. Sen de kar elde edebilirsin demeye çalışıyor. Aranızda illaki yatırım yapanlar vardır. Ben en minimum haliyle sizlere aktardım. Sadece illaki burada yanlış da vardır. Onu aramayın lütfen. Şimdi bu etkinlik neden önemli? Ve aslında sen iki bin yirmi dört çıkış tarihi dedin ama iki bin yirmi beş Mart deniyor burada abi diyenleri duyar gibiyim. Durun bir dakika, şimdi açıklayacağım sizlere. Her sene bu oluyor bu arada ve her sene içerisinde her firmada genelde, tabi tarihi değişmek şartıyla firmalar yatırımcılara bizim bu oyunumuz kesin bu zamana kadar çıkacak diyor ve burada bırakın bir ayı, bir haftayı, hatta bir günü, bir saniye bile önemli. Yani yatırımcının burada güvenini elde etmeye çalışıyorlar ve tarih vermiyorlar genelde ama Ubisoft vermiş durumda burada. Şimdi geçen sene gelen bilgiler içerisinde de işte Outlaws'ın normalde otuz bir Mart'a kadar çıkacağı iddia ediliyordu iki bin yirmi dört içerisinde ama şu an o oyunun da Mayıs ayında çıkacağını yine öğrenmiş olduk. Bunu da illaki isteyenler bilgisi içerisinde vardır. Şimdi bu oyunun çıkış tarihinin tahmini olarak, yani kod adı Red'in Kasım ayı olabileceği iddia ediliyor. Genellikle Assassin's Creed oyunları yurt dışı içerisinde tatil zamanı dediğimiz Ekim, Kasım, Aralık ayından üç aydan bir tanesinde oluyor ve geçen hafta gelen sızıntılarda bu haberi doğrular nitelikte. Geçen hafta gelen sızıntılar neydi bilmiyorsanız yine aktarmış olayım. Oyun, yani Assassin's Creed Kod adı Red, Mayıs ayında bir C G I trailer şeklinde aynı Valhalla'da olduğu gibi duyurulacak. Sonrasında Temmuz ayında bir Ubisoft Forward etkinliği olacak. Bu etkinlikte State of Play gibi diyebilirsiniz. Ubisoft'un bu zamana kadar yaptığı oyunlar ve tabii ki de Kod adı Red'in dahil olduğu bir etkinlik. Gameplay görüntüleri ortaya çıkacakmış on on beş dakikaya yakın ve oyun ilk defa da gameplay halinde oyuncuların beğenisine görüntü halinde sunulacakmış. Ve çıkış tarihi olarak ise can alıcı nokta burada bu arada Kasım ayı olabileceği iddia ediliyor ve yirmi iki Kasım'da geçen hafta gelen bilgiyi sadece kesin olmamakla birlikte bunlar bir sızıntıydı. Bugün de bunun doğrulandığını sizlere söyleyebilirim. Bu haber bunun önemli olduğunu bizlere söylemiş oluyor. Yani eskiye baktığım zaman hiçbir Assassin's Creed oyunu Mart, Şubat ve Ocak ayında çıkmış durumda değiller. Ve bunun erkenden söylenmiş olması ve hazırlığın bu yönde olması bu oyunun o dediğim zamanlar içerisinde çıkacağını bizlere gösterir nitelikte. Aynı zamanda Star Wars Outlaws'ın da dahil olduğu bu dört tane yeni oyunun bir tanesinde mobil olduğu iddia ediliyor. otuz bir Mart iki bin yirmi beşe kadar çıkacağı iddia edilen diğer bir bilgi içerisinde. Yani bu da ne demek oluyor? Ubisoft otuz bir Mart iki bin yirmi beşe kadar dört tane oyun çıkaracak. iki tanesi triple A oyunu Assassin's Creed Kod Adı Red ve Star Wars Outlaws. Geri kalan iki tane oyun da kendi içerisinde ayrılmış, bir tanesi mobil olmak şeklinde farklı oyun olacak. Bunların bilgisini sizlere vermek istiyordum. Umarım anlaşılmıştır. Yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Halen abone olmadıysanız abone olmanızı öneririm. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.